Merhaba, ben Müjde Elmas. Ne sandığına hoş geldiniz. Dünya futbolunu son 50 yılda en fazla etkileyen kulüplerden biri şüphesiz Real Madrid. 13 kez Avrupa'nın en büyüğü olan, sınırsız zenginliği, rekabet edilmesi mümkün olmayan ekonomik gücüyle İspanya'nın en çok taraftarına sahip takımı olduğu gibi ilginç bir şekilde en çok nefret edilen takımların da başında geliyor. Peki rakipleri tarafından çoğunlukla kralın takımı ya da diktatörün takımı olarak anılan Real Madrid gerçekten de bu nefreti hak ediyor mu? Gelin birlikte bakalım.
I'm sorry that people are so jealous of me, but I can't help it that I'm popular.
1800'lerin sonu 1900'lerin başını düşündüğümüzde futbol İngiltere dışında pek de bilinen bir spor değildi. İspanya'da genellikle ülkenin sanayileşmesinde görev alan İngilizler tarafından oynanıyordu. Boğa güreşlerine ve gösterilere büyük ilgi gösteren İspanyolları yeni bir oyunla tanıştırmak ve buna yatırım yapmak bazı iş insanları için cazip gelmişti. İlk futbol kulübü Barcelona'ya ve Madrid'e çok uzakta olan Huelva'da 1889'da kuruldu. Ardından Bilbao'da Athletic Bilbao, 1898-1899 yıllarında da Barcelona kuruldu. Madrid'de ise ilk futbol kulübü 1900'de kurulurken bu kulüp defalarca bölünerek yok oldu. Bölünen kulübün parçalarından birinden bugünkü Real Madrid, Madrid Football Club ismiyle 1902'de ortaya çıktı. Beyaz pantolon, siyah gömlek ve lacivert kasketlerle sahaya çıkan ve kulüpten para almak yerine kulübe üyelik aidatı ödeyen oyuncular ki styling'den ve futbol ekonomisinden pek anlamamalarına rağmen
You have no style or sense of fashion.
Well,
3 sene sonra dönemin en güçlü takımı Athletic Bilbao'yu yenerek İspanya Kupası'nı aldılar. Futbolun yavaş yavaş tüm halk tarafından sevilmeye başlaması ve giderek popülerleşmesinin ardından futbolcular maaş almaya, takımlar da daha sık maç yapmak için seyahat etmeye başladı. 1920'lere gelindiğinde futbol ekonomisi çok büyümüştü ve Madrid FC'nin giderleri artmaktaydı. Tam da bu dönemde Hızır gibi yetişen ve futbolun popülerliğinden yararlanmak isteyen, tahtı sallanmakta olan Kral 13. Alfonso 13 futbol takımına Real unvanını vermeye karar verdi.
I'm a very unpopular king, but fear not, we're quite safe here.
Real, İngilizce'deki royal yani kraliyet demek. Dolayısıyla Real unvanını alan takımlar kraliyet takımı olarak anılmaya başlanıyordu. Başkent ekibi, başkent ekibi deyince de Ankara Gücü'ne falan gidiyor aklım. Neyse, Madrid ekibi diyelim. Bu unvan için en uygun adaylardan biriydi. Real unvanı için aslında futbol tarihinin ilk isim sponsorluğu diyebiliriz. Çünkü kulüpler sadece Real ismiyle onurlandırılmıyor. Giderlerin bir kısmı da kral tarafından karşılanıyordu. Cumhuriyetin ilanıyla birlikte Real Madrid yeni ismiyle sadece 11 yıl varlık gösterebildi ve tüm kulüpler kralı hatırlatan Real unvanını bırakmaya zorlandı. Değişen politik görüşlere ayak uydurmak önemli sonuçta. Yani en azından Madridliler öyle düşünmüş. Muhafazakarlar ve solcular arasında iç savaşın çıkması, Franco'nun Cumhuriyete son vermesiyle futbol kulüpleri içinde yeni bir dönem başladı. Franco, Bask ve Barcelona bölgelerinin başına buyruk hareket etmesini değil, her şeyle bütün tek dil, tek millet bir İspanya istiyordu. O yüzden yeterince dil bütünlüğünü vermediğini düşündüğü pek çok futbol kulübünün ismini tekrar değiştirdi. Athletic Bilbao ismi İngilizce kökenli olduğu için Atletico Bilbao yapıldı. Atletico Madrid, Franco'ya bağlılığıyla bilinen hava kuvvetlerinin ismini alarak Atletico Aviación oldu.
Barcelona Futbol Club da daha İspanyol olabilmek için adını Barcelona Club de Futbol olarak değiştirdi. Real ünvanlı takımlar da eski ünvanlarını geri aldılar. Artık Real Madrid için kralın takımından Franco'nun takımı diye anılma vakti gelmişti. Franco 1939'dan öldüğü 1975 yılına kadar İspanya'yı diktatörlükle yönetti. Franco'nun totaliter yönetimi özellikle Barcelona ve Bask bölgelerinde kinle karşılanıyordu ve kaçınılmaz bir şekilde bu politik kin futbola kadar sıçradı. Real Madrid, Franco'nun taraflılığı nedeniyle birçok konuda daha avantajlı bir hayat tarzı sürüyordu. En azından Barcelona takımı futbolcusundan koçlarına kadar öyle olduğunu iddia ediyordu.
Club, Barca was almost like a representation of Catalonia against the rest of Spain, and in particular Franco's Real Madrid.
Peki Real Madrid gerçekten de Franco'nun propagandasını yapan futboldaki yüzü müydü? Olaylar daha da heyecanlanırken biz de atıştırmalık bir şeyler yemek istedik ve Yemeksepeti Banabi sayesinde istediklerimiz kapımıza kadar geldi. Siz de Yemeksepeti uygulamasını indirerek Yemeksepeti Banabi'den tüm market ihtiyaçlarınıza ve kampanyalı ürünlere hızlıca ulaşabilirsiniz. Real Madridliler genel olarak bu suçlamaları tarihlerine leke sürmek için uydurulmuş komplo teorileri olarak görseler de o dönemlerdeki Barcelona-Real Madrid karşılaşmaları iç savaşın stadyuma taşınmış hali olarak anılıyordu. Ama Barça'da nasıl komplo teorilerine inanmasın? 1943 Copa del Rey'de, o zamanki adıyla Copa del Generalismo'da, yani Büyük General Kupası'nda ilk karşılaşmada Barça'ya 3-0 yenilen Real Madrid ikinci maçta 11-1 kazanıyor. Ve bu performanstaki inanılmaz değişimin nedeninin dedikodulara göre ilk maçtan sonra Barça'da oyuncuların soyunma odasını ziyaret eden askerler tarafından Franco rejiminin yüce gönüllülüğü sayesinde bu sahada oynayabildiğinizi unutmayın demelerine bağlı olduğu söyleniyor. Yani farklı bir politik iklim sonuçta, diplomat gibi kullanılan Real Madrid'li oyuncuların olduğu bir dönem. O yüzden her şey olabilir tabii. Politik iklim deyince 1945 yılında başa gelen Real Madrid Başkanı Santiago Bernabéu aynı zamanda iç savaş zamanında Franco'nun yanında savaşan ve futboldaki kuklası olarak anılan başkan. Real Madrid tarihinde çok önemli yeri olan Alfred Di Stefano, Paco Gento ve Puskas transferlerini gerçekleştirmiş, o zamanlar için yepyeni olan dev stadyumlarını yaptırmış, Real Madrid tarihinin en önemli başkanlarından biri. Özellikle Di Stefano transferi hala tarihin en çok konuşulan transferlerinden biri. Bahsetmeden olmaz. 1952 yılında Başkan Santiago, Real Madrid'in 50. yılı şerefine Kolombiya'dan Millonarios takımını dostluk maçı için davet etti. Ve o dönemde kiralık olarak oynayan Di Stefano'nun muhteşem oyununu izleme fırsatı yakaladı. Ama Di Stefano'dan etkilenen sadece o değildi. Barcelona'da bu şovu kaçırmaz ve hemen Di Stefano'nun asıl takımı olan River Plate'le transfer için anlaşır. 20 senedir vasat bir takım olan Real Madrid bu oyuncunun takıma neler katabileceğinin farkındadır. Onlar da kiralık olarak forma giydiği Millonarios kulübüyle anlaşıp para öder. Olay FIFA'ya intikal eder. FIFA, Di Stefano'nun Barcelona'da oynaması gerektiğine karar verir. Ancak olay burada bitmez. Madrid yönetimi durumu Barcelona'dan nefret eden General Franco'ya kadar taşır. Franco federasyon başkanını araya sokar ve Di Stefano'nun Real Madrid ve Barcelona'da ikişer sene oynaması gerektiğine hükmedilir. Bu karar FIFA'yı da Barcelona'yı da şoke eder. Ama diktatörlük zamanlarıdır. Kararı kimse engelleyemez. O sıralarda Barcelona'da antrenmanlara başlamış olan oyuncu lisansının iptal olma korkusuyla durumu kabul eder. Ancak Barcelona parasını geri ödenmesini isteyerek aradan çekilme kararı Alır. Di Stefano o günlere kadar sıradan bir ekip olan Madrid'de federasyonun vasıtasıyla gider ve en iyi dönemini yaşatıp 18 kupa kazandırır. Avrupa'nın en iyi oyuncusu seçilir. Barçalılar bu olaydan sonra federasyonu bir daha asla affedemediler. Peki bu anlattıklarımızdan sonra siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Real Madrid özellikle rakipleri tarafından duyulan bu nefreti hak ediyor mu? Gerçekten haksız başarılara mı imza atmış? Franco mu Real Madrid'i kullanmış yoksa Real Madrid mi onu? Yorumlara bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.